Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Acer Türkiye Pazarlama Müdürü Sema Yıldız var yanımızda. Öncelikle hoş geldin Sema.
Hoş bulduk Recep. Nasılsın?
Ben iyiyim, sizler nasılsınız? Her şey yolunda mı?
İyiyim. Çok şükür diyelim. İyiyiz. Her şey yolunda. Ee, biliyorsun pandemiyle beraber artan bir bilgisayar talebi oldu. Dolayısıyla ürünlerimiz yok sattı. Hani ürünler gelsin satsın diye bekliyoruz. <laughs>
Süper. En büyük müşterilerden bir tanesi de biziz. Açıkçası ben bir tane ablama aldım.
Evet, biliyorum. Hiç haberim yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Hangi modeli aldın?
Acer Swift üç almış olmamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam e, A M D Ryzen üç bin işlemciliydi.
Evet.
üç bin serisi bir işlemciye sahip.
S F üç yüz on dört kırk bir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tam olarak gayet memnun ve E B O üzerinden güzel ders vermeye devam ediyor şu anda.
Süper, şahane. İyi günlerde kullansın.
<laughs> Sağ ol. Bir tane de Berker abi aldı ki onun zaten kutu açılışını yapmıştık.
Onu gördüm. Hatta şöyle söyleyeyim, e, bazı arkadaşlarımız özellikle medyadan sen mi gönderdin ürünü dediler. Hayır canım dedim, kendileri almışlar, bana da sürpriz oldu.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle bu tarz doğrudan parasını verip alıyoruz biz de bir müşteri olarak bazen yeri geldiğinde. Şimdi bugün masamızda bir Porsche Design var.
Evet.
on dört inç bir dizüstü bilgisayar. Bunu kutudan çıkartmak için sabırsızlanıyorum açıkçası.
Evet, ürünü görmedin zaten. Sadece kutusunu buraya koyduk.
Evet.
Birlikte açıyor olacağız.
Kesinlikle.
Dolayısıyla tepkilerini ben de merak ediyorum.
Ben kutuyu açmaya başlıyorum.
Tamam, başla lütfen.
Tamam. Şimdi on dört inç olduğunu biliyoruz. Yani ufak boyutlara sahip bir dizüstü bilgisayar.
Evet. Kutusu biraz büyük gözüküyor ama içi sizi şaşırtacak Recep Bey.
Evet, <laughs> bakalım.
<laughs>
Kutuyu açma konusunda ilk defa da olsa başardım.
Evet.
Başarıya ulaştım. Şimdi şu şekilde ilerleyelim bakalım. Evet, güzel kadife bir kap içinde geliyor.
Evet.
Kadifeden kesesi diye.
<laughs> Nubuğumsu.
<laughs> Şu şekilde bir göstereyim arkadaşlar. Evet, gerçekten üst kısım karbon fiber benzeri bir kaplamaya sahip.
Evet.
Kenarda alüminyum kaplama olduğunu görüyorum. Hafif bir dizüstü bilgisayar kaç kilogram bu? Önce onu soracağım çünkü evet, bunu bekliyordum çünkü Acer'ın genelde dizüstü bilgisayarları epey hafif oluyor.
bir nokta iki kilogram. Evet.
Baktığımız zaman gayet güzel bir şekilde elde tutuş hissiyatı çok güzel.
Evet.
Biraz da teknik özelliklerden bahsedelim istersen.
Evet, evet. Özellikle ön plana çıkan özelliklerinden hani bahsedelim burada. Ee, bir tanesini söyledim, bir nokta iki kilogram.
Evet.
Hani ultra ince segmentteki, e, ağırlıklar aslında bu civarlarda. Dolayısıyla aslında özel tasarım bir notebook'ta, tabii ki de özel tasarım notebook'ta özel konfigürasyonlar ve donanımsal hani özellikler gerekiyor tabii ki. E, fakat hani mesela ağırlık daha çok ultra ince dediğimiz segmente özgü bir özellik. Dolayısıyla bence ürünün bir nokta iki kilogram ağırlığı bu anlamda çok iddialı.
İlave olarak yüzde doksan ekran gövde oranı var. Zaten kullanıcılar da görecektir.
Evet.
Kenarda neredeyse çerçevesi yok. Dokunmatik bir ekranı var. Hani Swift serisinden şimdiye kadar kullanıcıların ve size gelen inceleme ürünlerinin dışında dikkate çıkan özelliklerinden biri yeni nesil on birinci nesil Intel işlemcisi olması, e, güçlü bir ekran kartı, grafik kartının olması. E, şu an çok detayını vermeyelim.
Evet.
E, ürün <laughs> zaten çünkü farklı konfigürasyonlarda o ürün olabiliyor.
<laughs>
i yedi işlemcili olan ürün mouse ve kılıfıyla beraber, yani özel aksesuarlarıyla beraber Ocak ayında satışta olmasını bekliyoruz. E, maalesef bekliyoruz diyorum. Sen de biliyorsun tedarik süreçleri bu ara biraz sorunlu. Dolayısıyla Ocak ayında, e, bir retailimizde bir satış noktasında ürün satışta olacak. E, zaten siz de inceleyince detaylı ürünün güzelliklerinden bahsedersiniz.
Evet. Güzel. Portlar açısından da bakıyorum.
Evet, var.
Thunderbolt portu da unutulmamış on dört inçte. Eğer harici ekran kartı bağlamak isterseniz güzel bir seçenek, not etmekte fayda var.
Aynen. Aynen.
Süper.
Beğendin mi?
<laughs>
<laughs>
Yani evet, beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle hafif olması ve alüminyum gövdesi, yani hem hafiflik hem sağlamlık bir arada olmuş.
Aynen. Çünkü aslında şöyle, e, maalesef fiyat, e, segmentinden dolayı mesela Swift serisinde bizim çok, e, yüksek güçlü donanımlarda, yani yine tabii ki de güçlü ama hani biliyorsun aslında güçlüden kastımız biraz daha gaming konfigürasyonu, yani oyuncu not, oyuncu diz, dizüstü bilgisayarı dediğimiz segmentine o güçlü donanımsal özellikler kaydığı için aslında bu ürün, e, daha önce de bunu hani konuşmuştum, bahsetmiştim.
Evet.
Bu ürün biraz hem Swift hem gaming ürün arası bir ürün gibi hani benim aklıma geliyor açıkçası. Çünkü hem gerçekten çok güzel, güçlü donanıma sahip. E, yeni işlemcisi, yeni, e, grafik kartıyla beraber hem iş, e, donanımsal gücü yüksek hem de, e, hafif bir ürün.
Testlerde göreceğiz.
Evet. <laughs> Evet, göreceğiz.
<laughs>
Bu arada sana bir sürprizim daha var. E, buraya geldiğimde özellikle sakladım.
Merak ediyorum.
Recep görmesin istedim. Şimdi yayında göstereceğim.
Evet. Yani ben Porsche Design'ı da ilk defa görmüştüm.
Compute...
Onu da ilk defa göreceğim.
Evet. Bunun ne olduğunu da bilmiyorsun ama öyle bir farkı var.
Evet. Şimdi merakım arttı.
Computex'i sana getirdim. Normalde giderdin Recep.
Evet, evet, evet.
<laughs> Göremediğin bir ürün. O da burada.
Bu sanırım daha da hafif.
<laughs> Evet, daha da hafif.
Evet. Doğrudan elime alır almaz anladım.
Aslında bültenini yaptığınız bir üründü.
Evet. Bakıyorum şu anda.
Hayır.
N on dokuz H beş diye bir modeli var açıkçası. Modele bakınca <laughs> evet.
Part number'ı. Ben sana şöyle söyleyeyim istersen. Burada yazıyorsa yardımcı olayım. Ayırt edebiliyor musun? Bu şimdi sample bir ürün olduğu için, yani demo ürün olarak yurt dışından getirdiği için burada ürünün adı yazmıyor.
Evet.
Ama ben sana söyleyeyim. Şöyle açtığında da zaten serisinin ne olduğunu göreceksin. Anlayabilecek misin ya da daha doğrusu?
Ee,
Swift beş.
evet.
<laughs> Ben söyleyeyim, seni zorlamayayım.
Swift üç diyecektim.
<laughs> Swift beş e, aslında bu on birinci nesil olarak ilk lanse edilen ürün.
Evet. Muhteşem.
Evet.
Harici G P U yok diye tahmin ediyorum içerisinde doğru doğal olarak. Amaç biraz daha pil ömrü.
Evet, aynen. Aynen.
Bu bağlamda on birinci nesil işlemciyle birlikte e, grafik konusunda lakin Intel'in yeni e, X E Graphics var. Bunda acaba var mı diye merak ediyorum açıkçası, ona bakacağım.
Bunda e, Iris Z olan var.
Hı hı. Evet, evet, evet. Tam, tam aynı şeyden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Hı hı.
Ee, onun da gerçekten performansı diğer dahili Intel G P U'lara göre yüksek oluyor. Ee, en azından belli başlı oyunları kabul edilebilir F P S değerleriyle oynayabiliyoruz.
Evet, bu ürünü e, editör arkadaşlarımızdan birisi merak edip benden istedi.
Evet.
E, normalde bu tarz ürünleri biz e, ofis dışına çıkartmıyoruz. Çünkü sen hani demo ürün olduğu için olması gereken performanstan daha farklı performanslar gösterebiliyor.
Doğru.
E, bunun amacı zaten aslında ürünün tasarımının e, görünür olması. Ama bu hani bunu belirterek ben e, editör arkadaşımıza gönderdim. Ama zaten e, ürünün çok ciddi anlamda hani üzerine yaklaşık böyle uzun konuşmalar yapacağımız, telefon konuşmaları yapacağımız böyle bir değerlendirmemiz oldu. Daha doğrusu onun değerlendirmesi oldu. E, bu ürünü test için göndermeyeceğim. Sadece görmen için buraya özellikle getirdim. Çünkü Recep biliyorsunuz e, C E S'te, Los Angeles'ta, ay Los Angeles diyorum, Las Vegas'ta pardon. Los Angeles'tan Las Vegas'a gittiğim için kafam karıştı. Las Vegas'ta, I F A'da, Computex'te sürekli bizim ürünlerimizi incelediği ve bildiği için hani bu üründen mahrum kalmasın diye buraya getirdim. Aslında dediğim gibi ürünün e, test amacıyla göndermek istiyordum ama maalesef bu tedarik süreçlerinden dolayı hani Kasım'da gelmesini, aslında bu ay başlarında gelmesini beklediğimiz ürün biraz Aralık sonu, hatta belki Ocak gibi gözüküyor. O yüzden en azından ürünü gör istedim. Bu da e, tahmin ediyorsun Haziran ayındaki e, basın konferansında lanse edilen ürün.
Evet.
Dediğim gibi ilk e, Tiger Lake işlemcileri, değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Hata olmasın.
<laughs>
E, hani teknik terimleri çok, e, yani sizin kadar, evet, on birinci nesil işlemciyle tanıtılan ilk üründü.
on birinci nesil Tiger Lake. Muhteşem. Bunun da ekran gövde oranı epey yüksek gördüğüm kadarıyla.
Bu da yüzde doksana yakın. Bu da yine dokunmatik ekran.
Evet.
Çok da dokunmatik.
Süper. Genel olarak yani bu ekran gövde oranının arttığını görüyoruz. Hoş olmuş. Bu arada bunda da Thunderbolt var.
Evet.
<laughs> Yani ben Thunderbolt'u görünce mutlaka bahsediyorum.
<laughs> Vuruluyorsun. Evet.
Kesinlikle en önemli noktalardan bir tanesi kırk gigabit hız sunuyor. Harici ekran kartı bağlayabiliyoruz.
Aynen.
Başka ekran bağlayabiliyoruz bağlamak istersek.
Evet. Ekran çoklayıcı gibi de oluyor yani bir yerde.
Evet. Bayağı bir seçenek sunuyor bize bu port. Bu tür ufak cihazlarda bile <clears throat> Thunderbolt'un konumlandırılması hoşuma gidiyor açıkçası.
Hı hı. Bu arada ilave bir şey daha söyleyeyim aslında. Bu da daha önce belirttiğim bir şeydi ama hani sizin izleyicilerinize de burada sizinle de paylaşmış olalım. Mesela bizim şimdiye kadar getirdiğimiz tüm Swift serilerinde en yüksek işlemci i beşti.
Bu ürün modelinde aynı ürün, aynı renkte ilk defa i yedi işlemcili ürün de gelecek. Dolayısıyla aslında bizim tarafa çok fazla soru geliyor. Hem e, son kullanıcılardan hem sosyal medya hesaplarımızdan. Hani kullanıcılar şey istiyor. Hani elimizde ürün var, evet çok performanslı ama ağır oluyor. Hani Nitro serisini kullanıyoruz diyorlar.
Evet, evet.
Hani Nitro aslında çok ağır mı dersen değil. iki nokta üç iki nokta dört kilogram ama hafif, ama hani bir bu ürün yaklaşık bir kilogram ağırlığında.
Kendi kategorisine göre yine hafif.
Dolayısıyla hani bir kilogram ürün taşımak hani bir tarafa, diğer tarafta neredeyse iki, iki buçuk katına yakın bir ağırlık taşıyorlar. En azından hani Nitro performansına yakın, senin de dediğin gibi dahili işlem e, ekran kartıyla beraber e, performansı yüksek, işlemcisi yüksek, alternatif, yani ağır olmayan bir notebook alternatifi olarak bunu da görebiliriz.
Evet, hafiflik devam ederken performansın arttığını söyleyebiliriz.
Evet.
Biraz da Nitro ailesinden bahsedelim istersen. Orada bir yenilikler olacak mı? Yani daha da yeni işlemcileri görecek miyiz?
Nitro'da şu an hali hazırda onuncu nesil Intel işlemciler var. Ee, A M D'nin Ryzen dört bin serisi işlemcileri var.
Evet.
Ryzen beş ve Ryzen yedi. Intel'de de yine i beş ve i yedi işlemcili ürünler var. E, dolayısıyla şu an bunlar en güncel ürünlerimiz. E, fakat şunu da belirtmek gerekiyor. Yani yine aynı şekilde hem müşteri hizmetlerinden hem sosyal medya üzerinden bize çok fazla talep geliyor. İşte ürünlerinize bakıyoruz, hep eski işlemciler, hep demiyorlar şimdi ben biraz abartmış oldum ama <laughs> eski işlemciler, e, e, hani güncel ekran kartlı ürünleriniz ne zaman gelecek? Örnek veriyorum, biraz önce dediğim gibi işte üç bin e, serisi ekran kartları ne zaman gelecek veya on birinci nesil Intel işlemcili Helios üç yüzleriniz nasıl gel-, ne zaman gelecek diye.
Evet.
Şöyle bir şey var. Evet, o ürünlerden getiriyoruz. E, hatta bildiğim kadarıyla bazı yeni ekran kartlı ürünlerden ilk getiren markalardan biri biz de olacağız. Fakat e, güncel ekran kartları ve işlemciler zaten biliyorsun sen de hani gerçekten gayet, gayet hali hazırda iyi performans sunuyorlar.
Evet, henüz daha gelmedi. Evet.
Ve yeni ürünlerden sipariş geçebiliyorken hala güncel, yani bir önceki diyebileceğimiz ama hani piyasada hala satılan ürünlerden sipariş geçiyor olmak aslında o ürünleri son kullanıcıya biraz daha uygun fiyatlı satıyor olmak anlamına geliyor.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla aslında biz o ürünlerden de e, hani Türkiye'de satışa getirmeyi her zaman uygun görüyoruz. Çünkü biliyorsun zaten kullanıcılar, artan dolar kuru, yüksek talepler, ürünlerin fiyatları ister istemez artıyor. Bu direkt sadece üreticilerle de ilgili bir konu değil. Sonuçta biz fiyatları belirleyemeyiz. E, sadece tavsiye edilen satış fiyatları var. E, satış noktalarında belirlenen fiyatlarla e, satıcının belirlediği diyelim. Dolayısıyla belli fiyatlardan satılıyor oluyor. E, hani yüksek gelecektir belki fiyatlar dediğim bu sebeplerden dolayı ama en azından üretici olarak e, son kullanıcının yüksek olarak düşündüğü fiyatlardan bir tık daha uygun fiyatla ürün getirmeye de bu şekilde planlıyoruz.
Süper.
Oyun laptoplarından biraz daha konuşmaya devam edelim. Orada da hertzlerin yükseldiğini görüyoruz. üç yüz hertz tazeleme hızına sahip bir Triton vardı.
Evet.
O modeller ülkemize geliyor mu, ne durumda?
Geldi, satıldı.
Süper.
<laughs> Cevap biraz aynı olacak her segmentte ama üç yüz Hertz Triton beş yüz ilk defa geçen sene I F A'da tanıtılmış. Yani geçen sene dediğim aslında bu sene değil, iki bin on dokuz I F A'da.
Evet.
Zannedersem sen de videosunu çekmiştin.
Tabii tabii, ben de videosunu çektim tabii.
Senle bir araya gelememiştik orada.
<laughs> Aynen.
Tarihler pek uyuşmamıştı. Sen benden sonra gelmiştin ama e, dolayısıyla o ürünün iki bin yirmi versiyon olanı geldi. E, hızlı bir şekilde satıldı. Bir de o ürünlerin biliyorsun hani üç yüz hertz ekranı var. on beş nokta altı inç, hani gaming yani oyuncu dediğimiz bir üründe iki nokta bir kilogram ağırlığına da sahip olan ince bir ürün olduğu için donanımı da biraz ona göreydi.
Evet.
Yani iki bin seksen Max Q ekran kartı vardı.
Evet.
E, konfigürasyonu çok güçlüydü. Yani otuz iki gigabayt RAM'i vardı, bir terabayt S S D'si vardı vesaire. Dolayısıyla e, bu özelliklerinden dolayı da malum fiyatı da oldukça yüksekti. Biz de o yüzden çok adetli bir ürün getirmedik. E, yine talep fazlasıyla beraber hani ürün yine e, hani rakiplere kıyasla fiyatı uygun diyebiliriz.
Evet.
Hani şey iddiamız yok, onu söyleyelim. Hani videonun altına arkadaşlar lütfen yazmasın. Hiç uygun değil fiyatlarınız. İşte yirmi bin liraya uygun diyor gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla aslında kendi segmentine göre bunu değerlendirip söylüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, ürün hızlıca satıldı ve bitti. O da ince dediğimiz bir notebook, yani dizüstü bilgisayardı. E, maalesef şu an o stoklarda yok. E, temin durumuyla, yani ürünün sipariş geçilebilmesiyle ilgili yurt dışından bilgi geldikçe uygun ürünler, hani bu yine aynı şekilde Türkiye pazarına uygun, biraz daha fiyat performans olacak ürünler odaklı böyle bir e, sipariş ve ürün gamı konuşuyoruz.
Hı hı. Anladım. Uzun vadede aslında o ürünlerin de R T X üç bin serisiyle güncelleneceğini söyleyebiliriz sanırım.
Evet, yeni gelen ürünler muhtemelen öyle olacaktır.
Anlıyorum. Süper. Biraz da monitörlerden bahsedelim. Orada da çünkü hertzler yükseldi vesaire.
Evet.
Yurt dışında farklı modeller gördük ama Türkiye'ye gelip gelmeyeceğini de merak ediyor diye tahmin ediyorum kullanıcılar. Kaç yenileme hızına sahip ürünler göreceğiz şimdi yakın zamanda?
Aslında e, şu an hali hazırda satışta olan yüksek yenileme hızlı ürünler var. E, aslında belki şey tarafından da bahsetmek gerekir. Bizim hem Nitro serisi ürünlerimiz var oyuncu segmentinde, hem de Predator markası altında ürünlerimiz var.
Evet, evet. Evet.
Nitro Acer markası altındaki oyuncu ürünlerimiz hem monitör hem notebook tarafında. Bu ürünler hani günlük oyun oynayan, Ee, çok profesyonel diyemeyeceğimiz belki ama gerçekten bütün oyunları çok rahatlıkla oynayabileceğiniz konfigürasyonlara sahip notebookların olduğu ve monitörlerin belli yine ekran tazeleme hızına, yenileme hızına, işte tepki süresine sahip olduğu ürünler.
Evet.
Dolayısıyla mesela hani monitör tarafında da yine Nitro'dan önce bahsedecek olursak e, K G serisi, daha giriş seviyesi diyebileceğimiz ürünler var. E, yine Nitro serisinde şu an hali hazırda satışta olan iki yüz kırk hertz'e ulaşan e, ürünlerimiz var. Yenileme hızı. Tazeleme hızı sıfır nokta beş M S olarak geçenler var.
Evet.
bir M S olanlar var. Dolayısıyla aslında burada tabii şey de önemli. Yani hani son kullanıcının farklı büyüklüklerde, farklı özelliklerde ürünlerle hani karşı karşıya geleceklerdir. Dolayısıyla aslında önce belki hangi özelliği mi önemli, yoksa e, ekran büyüklüğüne göre mi ürün tercih edecek veya işte kör dediğimiz kavisli bir ürün mü tercih edecek? Orada hani kullanıcı ihtiyacını belirleyip ona göre ürün seçmesi gerekiyor. Çünkü ürün gamı gerçekten çok çeşitli. E, bu aslında sadece tabii ki de bize özel değil, sen de biliyorsun. Farklı markalarda hani bir tek DisplayPort dediğimiz girişi değişiyor, ürünün adı değişiyor, kodu değişiyor vesaire.
Evet, doğru.
Dolayısıyla şey de hani e, konuştuğumuz da bir konuydu ama burada şey de önemli. Hani gördüğü e, yenileme hızlarının, tazeleme hızı diyelim artık hani e, o hızların hangi portlarla alınabileceği belki burada önemli, e, dikkat edilmesi gereken nokta. E, dolayısıyla Nitro serisinde farklı boyutlarda işte iki yüz kırk hertz'e kadar ulaşabilen ürünlerimiz var. E, Predator serisinde Predator dediğimiz gibi oyuncu markamız. Predator'da da e, farklı serilerde ürünlerimiz var. X serisi var, işte X B üç serisi var. Şu an çok e, hani altında farklı farklı ürünlerin olduğu. Dolayısıyla orada da yine mesela orada şeyler biraz daha ön plana çıkıyor. İşte bu renk doğruluğu dediğimiz aslında oyuncu e, monitörü ama aynı zamanda hani yüksek renk doğruluğuna sahip.
Evet.
İşte yanlarında gölgelendirme takılıyor. O tarz ürünlerimiz de var özellikle X B üç serisinde. Yine kavisli ekranlar var. otuz dört inç büyüklükte ekranlar var. Hani farklı büyüklüklerde, farklı tazeleme hızında, farklı tepki süresinde ürünler var.
Süper. üç yüz altmış hertz monitör şu an Türkiye'de yok. Ee, bilmiyorum açıkçası videoyu izleyen, e, okurlarımız talep edecekler mi ama e, talep ediyorlarsa lütfen yorumlarda belirtsinler.
Hı hı.
Belki Acer üç yüz altmış hertz monitörleri Türkiye pazarına getirebilir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gördüğüm kadarıyla geçilen siparişler arasında yoktu. Ama bakalım gelirse biz de sizin yorum, e, videonuzun altına yorum olarak yazalım.
Evet, süper.
<laughs>
Çünkü o monitörlerde genelde Nvidia'nın refleks teknolojisi de oluyor. Oyunculara ekstra bir avantaj sağlayabiliyor.
Bir de biliyorsun Concept D e, serimiz var.
Evet.
Zaten e, birlikte New York'a gittiğimiz e, lansmanda geçen sene ilk defa tanıtılan bir ürün grubuydu.
Görmüştük. Evet.
Bu da e, tamamen içerik üreticilerin özellikle biliyorsun aslında her ürünü birbirinden ayrıştıran özellikler var. Hani bu ürünler için ilk başta söylememiz gereken şey bence ekrandaki renk doğruluğu ve çözünürlük.
Evet, yüksek renk.
dört K Ekranları dört K oluyor.
Evet.
E, çözünürlüğü yüksek, renk doğruluğu yüksek, işte Pantone onaylı ekranlar oluyor. Dolayısıyla aslında orada da yine e, hatta yani bugün yarın stoklara girecek diyebileceğimiz, hani videonun yayınlandığı gün <laughs> stoklarda olacaktır muhtemelen.
<laughs>
Mesela Concept D yedi e, stoklarda olacak, o yüksek konfigürasyonlu bir ürün. E, dolayısıyla içerik üreticiler için beğeneceklerinden emin olduğumuz, böyle hem farklı e, bölge içinde de farklı ülkelerde böyle iyi adet satış adetleri yakalanan e, güzel bir segment. E, dolayısıyla burada farklı e, hedef kitlelere de ulaşan ürünlerimizin olduğunu belirtmiş oluyorum.
Evet, bence doğru yönde bir adım oldu. Çünkü eskiden ben biliyorum kullanıcılar, özellikle tasarımla ilgilenen ya da farklı mühendislik uygulamaları kullanan herkes genelde oyun laptoplarına yönelmek zorunda kalıyordu.
Aynen, aynen.
E, oyun laptoplarının da panel renk değerleri o kadar iyi değil. Yüksek renk gamutuna sahip değillerdi.
Değil, doğru.
Tamam, performans var ama kullanıcının bir Photoshop kullanması gerektiği zaman ya da Premiere'de renk düzenlemesi yapması gerektiği zaman o renkler tatmin etmiyordu.
Değil mi?
Bu anlamda güzel oldu.
Hatta aynen, hatta mesela görüyoruz ışık sızmaları olabiliyor panelden kaynaklı.
Evet.
Yani bu üreticiden üreticiye değişen bir şey değil, tamamen panelden kaynaklanan durumlar da olabiliyor. Dolayısıyla dediğine orada yüzde yüz katılıyorum. Zaten aslında Concept D'nin e, hayata geçme süreci içinde, yani asıl amacı şu: bir araştırmada aslında oyuncu notebook'u alanların yüzde ellisi bu ürünü oyun amaçları dışında da kullandığı ortaya çıktığı için e, Concept D markası çıkıyor.
Evet. <laughs> Evet, doğru.
Dolayısıyla aslında böyle bir ihtiyaç olduğu, zaten senin de olduğun lansmanda biliyorsun Hollywood'dan bir e, animasyon yapan bir marka gelip e, sunum yapmıştı.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla hem yüksek performanslı hem gerçekten özellikle dediğin gibi belki fotoğrafçıların, hani biz şey diyoruz hani kabaca iki D veya üç D tasarım yapan veya işte inşaat firmaları olur, mimarlık ofisleri olur veya sadece fotoğrafçılar olur. Dolayısıyla aslında gerçekte göreceği rengi birebir, ki bunu e, ofiste olan bir üründe biz bunu bir denedik, gözlemledik. Gerçekten çıktı neyse ekranda onu çok net görüyorsun. Çok güzel bir şey. Ya zaten ekrana bakınca o farkı ayırt ediyorsun.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle bu ürünlerin de yenilenerek ülkemizdeki pazarda sunulacağını bilmek güzel bir şey.
Evet, Concept D yedi stokta olacaktır dediğim gibi muhtemelen videonun yayınlandığında. Concept D üçün Easel dediğimiz o ekranı böyle dönen kalemli bir model, altı farklı kullanım modu olan, katlanabilen bir ürün daha gelecek. O da muhtemelen Aralık sonu gibi stoklarda olur.
Süper. Bütün ürünleri incelemek için sabırsızlanıyoruz açıkçası.
Evet. <laughs>
Güzel bilgiler verdin. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, <laughs> kesinlikle.
Uzun zaman olmuştu zaten görüşmeyeli. Çok keyifli oldu.
<laughs> Evet. Ben şimdi Porsche Design alıyorum. Ondan sonra <laughs> Aynen.
Evet, onu incelemeni bekliyoruz <laughs> Recep.
Evet.
Sen mi incelersin, Ali mi inceler? <laughs> Bilemedim.
Bakalım, bakalım gerçekten e, Ali ile on, o konuda bir konuşmamız olacak.
Evet. Tamam.
<laughs> Bir oturup konuşmam gerekecek Ali ile.
<laughs> Ali ile Ali'ye de sevgiler.
<laughs> Evet.
Evet. Bugün sizlerle birlikte Acer Türkiye Pazarlama Müdürü Sema Yıldız'la birlikteydik. Firmanın yeni ürünlerini ve Türkiye pazarında satışa sunacak diğer ürünleri konuştuk.
Çok teşekkür ediyorum beni de davet ettiğiniz için. Çok keyifliydi. E, ekip olarak zaten sizi seviyoruz. Burada olmak da, buraya gelmiş olmak da benim için çok güzeldi.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkürler.